Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle beklediğini alamayan insanlara bakacağız. Bu arada size benim için gerçekten çok önemli olan bir şeyi söylemem lazım. Kız arkadaşımın 30 Mart'ta doğum günü ve ben ona bir hediye almadım. Ona hediye olarak aslında sizi düşündüm. Yani sizlerden daha güzel bir hediye ona veremem. Biliyorsunuz onun da bir YouTube kanalı var. Çok da güzel videolar çekiyor. Ben de ona doğum günü hediyesi olarak bir 100.000 plaketi düşündüm. Yani bu hediyeyi aslında hep beraber vereceğiz. Eğer sizde bir hatırım varsa şuradan çıkan kız arkadaşımın kanalına lütfen abone olun. Ona hep beraber 30 Mart'ta doğum günü hediyesi olarak bir 100.000 plaketi verelim. Dediğim gibi eğer beni seviyorsanız abone olun. Biliyorum laf fena uzadı. O yüzden hızlıca like'ını at, aboneliğini yap ve güzel de bir yorum at. Çünkü serice videoya geçiyoruz. Videomuzun beklediğini alamayan ilk insanın hangisi olduğuna siz karar verin. Soldaki abla sağdaki abiyi taklit ediyor ve abinin yaptığı <laughs> hareket ama abla yapmıyor tabii ki. Şimdi burada hangisi beklediğini alamadı ben onu anlamadım. Yalnız abi de iyi kaslıymış. Hemen geçelim bu videoyu. Karları ittiriyorsun, tamam. Ben ne yapmış olabilirsin ki? Sen pencerenin şeyini kırdın. Pimapeni mi kırdın? <laughs> Sen ne yaptın ya? Buzları ittiriyordu orada. Pimapeni kırdı galiba. Bir daha izleyelim. Evet, camın pimapenini kırmış ya. Beyaz var ya, kalın oluyor, onu düşürmüş. Ben bu videoyu anlamak için sizden önce bir kere izledim. Bu abi galiba bu fotoğrafı Fortnite'tan mı ne almış? Yani bir oyundan alınmış bu fotoğraf. Ondan sonra gitmiş bunu bir yerlere mi atmış? Siyah beyaz yaptıktan sonra 1. Dünya Savaşı mı ne bir şeyler yazmış. İnsanlar da onu ciddiye almışlar. Ondan sonra abinin fotoğrafını kitaba basmışlar. Yani ben bunu <laughs> anladım. Bu görüntü bir oyundan değil mi? Bence de yani Fortnite gibi duruyor ya. Adam bildiğin oyun görüntüsünü siyah beyaz yapmış, onu kitaba basmışlar ya. Abi yani bir insan bir araştırır değil mi? Bu ne fotoğrafı, nereden geldi, arşiv nedir? Oo, bir kutu açılışı var. Galiba birileri internetten dolandırıldı. 350. Ne bu, ayakkabı? Evet. Güzel ayakkabı. Maşallah. <laughs> Artık yani parmaklarına giyersin, onlarla <laughs> gezersin kardeşim. Abla onu yapma işte ya. Ya evde kahkül kesilmiyor arkadaş, kesilmiyor. Abla güzel, yine kurtaramamış. Yani tamam, böyle yine güzel görünüyor abla ama yok olmuyor abi, evde kahkül kesilmiyor. Yani kuaförler onun için var zaten. Neyse ki benim izleyicilerim evde kahkül falan kesmiyorlar değil mi? 5 aylık hamileliğimin yanında bir de ikizim olacağını öğrendiğimdeki tepkim diyor da benim şimdi burada kafam karıştı. Abla bir yanda 5 aylık hamile, bir yanda da 2 tane ikizi mi var yani? Nasıl oluyor bu iş? Aynı yerde nasıl biri 5 aylık oluyor, biri 2 tane ikiz yeni doğacak? Nasıl, ben anlamadım ki, benim biyolojim yetmedi. Abla bir yerde 5 aylık hamile, bir yerde 2 tane daha sıfır. Yani şey, daha yeni oluşmuş. Bu nasıl olabiliyor ya? Yani hamileyken bir daha mı hamile kalmış? Aranızdaki biyolojicileri yorumlara bekliyorum. Sanırım inşallah abi sen umduğunu bulamazsın. Çünkü o ağacı bükerken yani ne umuyordum bilmiyorum ama inşallah o ağaç seni alır böyle uzaya doğru <laughs> fırlatır. Yani niye büküyorsun ağacı? Bıraksana arkadaş. Ben anlamadım ki ne yapmaya çalışıyor yani. Bırak. Allah Allah, hala bırakmıyor. Bıraksana ya ağacı. Niye büküyorsun?
He. Galiba burada biz umduğumuzu alamadık. <laughs> Ya adam ağacı bükmüyormuş ki. Kusura bakma abi, senin hakkında söylediklerimi geri alıyorum. Ya adam ağacı bükmüyormuş ki ya. Sen niye beni burada sinirlendirdin şimdi ya? Durduk yere sana ben bilendim şu an. Bakalım bu insanların başına ne gelmiş. Tamam, buradan bakınca okey diyor. Yandan bakınca değil. Abi bu nasıl hamburger ya? <laughs> Oradan bakınca tam dolu bir hamburger gibi. Yandan bakınca sadece bir şerit koymuşlar. Bu mu yani? Ya hamburgerin falan böyle fotoğraftan farklı gelmesine, yamuk yumuk gelmesine alıştık da yarım koymuşlar bunu ya. Bunun kesin fotoğrafında tam görünüyordur. Böyle içi dolu dolu görünüyordur. Bir alıyorsun bu kadarcık çıkıyor. Ayıp değil mi şimdi? Ayıp değil mi lan yarım et koyuyorsunuz? Hayda, yine internetten birisi bir sipariş veriyor. Şapka sipariş etmiş. Gelen şapka gerçekten <laughs> bu. Aynı paraya bunu gönderdilerse bence onlar batarlar yani. Ayrıca bir şey diyeceğim. Bu kadar büyük şapkayı kim takıyor? Yani abi şu kadar bak kolum sığmıyor ya kadraja. Bu kadar şapka olur mu hiç? Sahneye fırlatabilmek için ikinci bir telefon getirdim ve bu olduğu gibi bir şey diyor da. Sen ne kadar zenginsin ya. Güvenliğin önüne atmış ve güvenlik de alıp eline götürüyor telefonu. Ama bir şey diyeceğim, sen yani sahneye telefon atacak kadar zengin misin ya? Abi sahneye niye <laughs> telefon atıyorsun anlamadım ki. Muhtemelen şey yapmaya çalıştı. Hani orada şarkı söyleyen belki alır videoya devam ettirir falan diye düşündü de güvenlik abiyle artık güzel bir videon oldu. Benim çocuğum gayet normal. Ne olmuş? Ha. Senin çocuğunda ufak bir sıkıntı var galiba abla. Bence sen onu bir rehabilitasyona götür. Oradan bir psikoloğa götür. Yani o duvarlara falan niye öyle bir şey yaptınız, böyle çocuk olur mu ya? Tövbe estağfurullah. Evde yürüyen küçük bir Chucky var. Çok yakındı diyor. Ne bu? Aa, galiba havalimanında çantasında bıçak bulmuşlar. Yani ne olacak şimdi burada? Sen bayağı uçağa almazlar ki seni. Bayağı da büyük bıçak ya. Sen ona ne yapacaksın? Meyve mi keseceksin o kadar büyük bıçakla? O ne? Aa, tarakmış ya. <laughs> Abi baştan niye söylemiyorsun adamlara tarak olduğunu? Uğraştırıyorsun adamları orada yarım saat açamıyor. O suratındaki gülümsemeyi aldınız değil mi? Ne oldu? Ha? Bir şey yapamadın. Ne oldu? Tarak bu. Çocuğunuza verdiğiniz telefonunuza ya da tabletinize neden kart bilgilerinizi girmemelisiniz adlı bir çalışma. Oyun oynarken çocuk pizza sipariş etmiş ya. Yani artık bilerek mi sipariş etmiş bilmiyorum ama adam kapıya geliyor pizzacı. Babası diyor ki ne oluyor ya? Ben sipariş vermedim ki, kim söyledi? Küçük çocuk söylemiş. Ondan sonra adam da diyor ki kaç paralık falan. Ne kadarmış? Taiyo'muş. Çocuğun adı da Taiyo'ymuş. 38. Çok mu ya? Azmış. Ama adam diyor ki oha 38 dolarlık pizza mı olur? Abi sen bir de buradaki fiyatları gör ya. Bir orta boy pizza 100 lira olmuş. Neyse yani sonuca gelmemiz gerekirse telefonunuzu ya da tabletinizi verecekseniz kart bilgilerinizi kesinlikle silin oradan. Doja Cat diye bir abla varmış. Bayağı ünlüymüş.
TikTok'ta yayın açıyor. Ondan sonra insanlar da ona gözlük atıyor. Şimdi hediye atarken ne bekliyorlar? Teşekkür etmesini bekliyorlar değil mi? Abla diyor ki aa bu parayla mı yapılıyor? Sakın bana atmayın, sizi yayından atarım. Yani aslında abla bir yerde güzel bir şey yapıyor. Yani bana para atmayın diyor. Ne gerek var diyor. Ama bir de hediye atan kişi tarafından düşünsenize yani. Hem hediye atıyorsun hem de azar yiyorsun ya. Sanırım M harfinde abi bir kek gibi ya da kurabiye gibi bir şey yapmış. Bakalım ortaya ne çıkıyor? Geliyor. Hazır mısınız? <laughs> Abi bu ne ya? <laughs> Sen bana at ya, bu yenmez abi, bu nedir? M yapacaktın, nerelere geldik ya, bak ne güzel Mert'in M'si olacaktı, ne oldu ya? Aa, alnında hamam böceği var. Ne kadar sakinsin ya. Allah Allah, ne oldu şimdi? Aa, galiba abinin kıyafetinde siyah tüller var ya, oymuş ya. Ben bir an kalp krizi geçiriyordum yani. Abi alnına kadar hamam böceği gelmiş, nasıl fark etmemiş olabilirsin diyecektim de Allah'tan hamam böceği değilmiş. Öyle bir şeyin benim başıma geldiğini düşünsenize ya. Şuramda hamam böceği varmış. Sizce ne yapardım? Yorumlara bekliyorum. 50 dolarlık hediye aldığını düşünürken 500 dolarlık almışsın. Ne bu? Starbucks hediye kartı almış 500'lük. Nasıl ya? Abi 500 dolarlık mı? 500 dolarlık kahveyi nasıl bitireceksiniz? Abi zaten diyor ya bitti ya, ben ne yapacağım abi? Bu ne? 50 D, o üstünü çizmişler ya bunun. Abiyi kandırmışlar. Sırada sanatın öz evladını görüyorsunuz. Tam bir yetenek. Yürüyen yetenek. Oturan kızların <laughs> resmini çizeceğim diyor. Kara kalem çizimini yapacağım diyor. Ablalar da bekliyor yani. Aa galiba güzel bir şey çizecek falan diye. Evet yani <laughs> birebir aynı ya. Yeteneğin öz evladı ya. Bunun üstüne daha gelmez. Ben videoyu bitiriyorum. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beklediğini alamayan şanssız insanlara baktık. Gerçekten bu insanlara yazık oldu ya. Bu arada size videonun başında bahsettiğim benim için aşırı önemli olan şeyi lütfen benim sizde bir hatırım varsa yerine getirin. Eğer videoyu şu ana kadar eğlenerek izlediyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.